Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme ensur men nasaraddin vahzul men hazelel müslimin. Ey yerleri ve gökleri yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman alma kudretinin sahibi olan Ulu Allah. Sana inandık, sana iman ettik, sana ibadet ediyoruz. Bizleri imandan, Kur'an'dan, vatandan ayırma Allah'ım. Halimizi arz ediyor, sana dua ediyoruz, yardım istiyoruz. Bizlere yardımını lütfeyle Allah'ım. Şu ellerimizi yalnız semaya değil, senin Gaffar, Rahman, Settar sıfatına güvenerek açtık. Affına geldik, bizlerin günahlarını affeyle Allah'ım. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bikabulin hasenin sırrına mazhar eyle Allah'ım. Bizlere altından kalkamayacağımız ağır yük yükleme. Bizleri bilerek veya bilmeyerek, unutarak yaptıklarımızdan dolayı sorumlu tutma Allah'ım. Bizleri bağışla, rahmetinle, mağfiretinle tecelli eyle Allah'ım. Ya Rab, dünyada huzur ve mutluluk istiyoruz. Aile ocağımıza rahmet ve bereket ihsan eyle. Cümlemize helal mal, hayırlı evlatlar nasip eyle. İşlerimizi kolaylaştır, görevlerimizi başarı ile yerine getirmeyi lütfeyle Allah'ım. Yaptığımız ve yapacağımız işlerde Müslüman Türk şuur ve sorumluluğuyla davranmayı nasip eyle Allah'ım. Türk İslam ahlak ve faziletini yaşamayı lütfeyle Allah'ım. Asırlardır devam eden kardeşliğimizi, birlik ve beraberliğimizi korumaya yardım eyle Allah'ım. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda dedik. Bu vatanı ana gibi sevdik. Anadolu dedik. Türk İslam mührünü vurduk bu topraklara. Allah'ım bu cennet vatana göz diken dahili ve harici düşmanlara kıyamete kadar fırsat verme Allah'ım. Vatanımızı ve Türk İslam coğrafyasını kıtlıktan, kuraklıktan, belalardan, depremlerden, yangınlardan, her türlü afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Felaketsiz bol yağmurlarınla topraklarımızı bereketlendir Allah'ım. Devlet adamlarımızı ve bilim adamlarımızı vatanımız için yapmak istedikleri hayırlı işlerde muvaffak eyle Allah'ım.
Devletimizi, vatanımızı ve Türk milletini ilelebet payidar eyle. Dünya durdukça bayrağımızı göklerde dalgalandır Allah'ım. Kahraman ordumuzu ve emniyet güçlerimizi karada, denizde, havada, her zaman ve her yerde sen mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Şu anda yurt içinde ve yurt dışında terörle mücadele eden güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Kınalı kuzularımız, Mehmetçiğimiz, kahraman polisimiz, gencecik vatan evlatlarına kurşun sıkan bölücü hain terörist örgüt PKK ve Türk milletinin temiz dini duygularını istismar eden FETÖ ve benzeri vatan hainlerine memleketimizin huzurunu bozdurma Allah'ım. Ya Rab, şu memleket ki binlerce, milyonlarca şehit kanıyla sulanan, her karış toprağında mutlaka şehit kanı bulunan, minarelerde günde 5 defa Allahu Ekber, Allahu Ekber diye nida edilen şu cennet vatanımızı her türlü felaketlerden ve düşman saldırılarından muhafaza eyle Allah'ım. Okumuş olduğum Hatmi Şerif'ten ve burada okunan Kur'an-ı Kerim'den yapılan dualardan duaları yüce katında kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rab. Diğer peygamberlerin, ashab-ı kiramın, ehli beytin, ülkemizin ve bütün insanlığın hizmetine hayırlı işler yapanların ruhlarına bağışladık. Sen ulaştır ya Rab. Gönülleri din, iman, vatan, millet sevgisiyle dolu olarak Sarıkamış, Çanakkale, Sakarya, Dumlupınar, Kore, Kıbrıs, Güneydoğu, 15 Temmuz, Afrin ve yurdumuzun çeşitli bölgelerinde can veren aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin isimleri tarihe mal olmuş atalarımızın ruhlarına bağışladık. Sen ulaştır Allah'ım. Yüce Türk milletinin varoluş mücadelesi verdiği zor günlerde bu millete milli mücadelede önderlik yapan devletimizin kurucusu, Türk milletinin lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhlarına bağışlıyoruz, rahmetle anıyoruz, mekanlarını cennet eyle Allah'ım. Türk devlet ve milletine büyük hizmetleri bulunan, milli ve manevi değerlerimizde birleşmeyi, bütünleşmeyi öğreten, sayısız devlet ve siyaset adamı ile milyonlarca ülkücü gençlik yetiştiren merhum Alparslan Türkeş Beyefendi'yi rahmetle anıyoruz, ruhuna hediye ediyoruz, mekanını cennet eyle Allah'ım.
Hayatının baharında can veren, toprağın kara bağrına emanet ettiğimiz kahraman şehit ülküdaşlarımıza da rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Mekanlarını cennet eyle ya Rab. Bizim de ömrümüz nihayet bulduğu zaman son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ekrem neredesin Ekrem?
Abi omzun biraz.
Kendimi kaybedeceğim.
Estağfurullah efendim. Gelin hep beraber şey yapalım. Hadi Allah kabul etsin. Amin. Şeye selam söyle.
Başından gelen toprak.
Bana da ben şöyle hafif dökeyim.
Ben atamam ya. Genel merkezden atamam. Bize yasak. Hürriyet
Aziz dava arkadaşlarım, değerli ülküdaşlarım, sayın basın mensupları, manevi bir görevi ifa için buradayız. Bu vesileyle hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Türk milletinin gönlünde mümtaz ve müstesna bir yeri bulunan merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'i vefatının 22. yıl dönümünde fatihalarla anıyoruz. Merhum Türkeş Bey, Türk siyaset ve devlet hayatında muhterem iz ve eserleri bulunan bir liderdir. Her şeyden önce inanmış bir vicdan, mücadeleci bir kişilik, ülkülerinden taviz vermeyen bir dava insanıydı.
Zorluklar karşısında yılmayan bir mizacı vardı. Varlığını ve vaktini tamamıyla milletine adayan milli bir ahlakı bulunuyordu. Yüksek hedefler koyan, bu hedeflere ulaşmak için insanüstü gayret sarf eden görev ve sorumluluk şuuruna haizdi. Dava adamı olarak her kişinin harcı değildi. Her şeyden önce dava adamı inandığı değerleri hayatının mihveri yapan, bununla da kalmayıp ruhunun derinlerine işleyen, dahası bu değerleri hem yaşayan hem de yaşatan vakarlı ve vasıflı insanlardır. Merhum Türkeş Bey davasını bayraklaştıran, ülkesini ve milletini her şeyin üstünde tutan bir irade ve idrak gücüne sahipti. Onun nezdinde karamsarlık yoktu. Kötümserliğe müsaadesi hiç yoktu. Devamlı geleceği düşünen, hiç yüksünmeden, hiç yorgunluk emaresi göstermeden Türk İslam ülküsünün parlak ufuklarını düşleyen, bununla ilgili muazzam çalışmalara imza atan muazzez bir vasfı vardı. Sabırlıydı, sağduyuluydu, meselelere stratejik bakıyordu. Akılla duygu arasında kurmuş olduğu manevi köprüyle nice belaları defetmiş, nice badireleri yenmiş, nice çilelere göğüs germişti. 80 yıllık şerefli ömrü pek çok mücadeleyle geçmişti. Aciz değildi, atılgandı. Edilgen değil, aktif ve aksiyon insanıydı. Gençlik yıllarında taputluklarda başlayan yürüyüşü hiç durmadı, kesintiye uğramadı. İnancıyla, istikrarlı hayatıyla, dik duruşuyla, cesur tutumuyla elbette taraflı tarafsız herkesin gönlünde taht kurdu. Merhum Türkeş Bey'in mücadelelerini özümsemenin en güvenli yolu önce tanımak, sonra anlamak, ardından da yaşayıp yaşatılmasına hizmet etmektir. Milliyetçiliğin tehlikeli görüldüğü, ağır saldırılara uğradığı, sorgulanıp suçlandığı dönemlerde taviz vermeyen bir gönül insanıydı. Yapılan karşı propaganda ve müdahalelere rağmen Türk milliyetçiliği Anadolu'nun her köşesine onunla yayılmış ve asil Türk gençlerinin vicdanında yer bulmayı onunla başarmıştır. <clears throat> Bizlere emanet ettiği, emin ve ehil ellerde olan iki eserinden Milliyetçi Hareket Partisi ile Ülkü Ocakları milletimizin takdir ve teveccühüyle çok daha güçlü, çok daha sağlam bir seviyeye hamdolsun ulaşmış olsun. Doğru bir fikri yenecek hiçbir kuvvet yoktur diyen Türkeş Bey iki asırdır fikir ve felsefe arayışının sürdüğü Türk düşünce tarihinde Sorunları çağına uygun teşhis ve analiz eden ve çözüm öneren bir düşünce sistemi oluşturmayı da başarmıştır. Elbette merhum Türkeş Bey'e çok şey borçluyuz. Onun hatırasına her daim sahip çıkacağız. Bizlere bıraktığı güzide eserlerini de engeller ne kadar fazla olursa olsun, tuzaklar ne denli vahşi kurulursa kurulsun, yaşatacağız ve geleceğe taşıyacağız. Türkiye'ye Türk milliyetçiliğiyle hizmet vermenin yegane adresi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Dalından kopan kurumuş yaprakların akıbetini rüzgarın tayin etmesi de kaçınılmazdır. Unutulmasın ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin engin hoşgörüsü, sağlam fikriyatı, siyasi ahlak ve ilkeleri, önce ülkem ve milletim diyen feraset ve fedakarlığa herkesi kucaklamak için yeterlidir. Milliyetçi ülkücü hareket dimdik ve inançla ayaktadır. Bugün buraya gelemeyen milyonların yürekleri bizlerle beraberdir. Bu duygu ve düşüncelerle kalplerimizdeki yeri, gönlümüzdeki zirvesi hiç değişmeyecek olan Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'i vefatının 22. yıl dönümünde saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Merhum liderimizin kabrinin nur, mekanının cennet olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Onun Türk milleti için manevi vasiyeti, ülkücülerin milletle kucaklaştığı gün gerçekleşecektir ve o gün yaklaşmaktadır. Ruhu şad olsun, Allah ondan razı olsun. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Buyurun bakalım.
Abi bir daha çeksene be, olmadı ya. Ses kaydı olmuş burada. Buradan bakıyorsun. Nereden bakıyorsun? Buradan.
Kırmızı kanki şunu alabilir misiniz bir telefonu?
Çekilen çıksın bağlı.
Delikanlı şuradan bizi çeker misin şöyle? Şöyle bir çek. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما آباؤهم
Bozkurt yapın. Manisa'da gelenler haydi Amasya, Manisa ellerinizi kaldırın el ana kurban. Haydi.
Sen şey yap.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا
Yavrum bir alsın yavrum. Ortaya ortaya.
Metro durağının aradan geçeceksin. Canım merhaba. Mont Ünal'ın.
Benim abi alayım. Eyvallah, sağ olasın. Öyle bırak sen de. Sen de öyle bırak diyorum.
Yakışırsın.
Ne haber? Zayıflamışsın. Zayıflamışsın. 22.
Emek 8. Caddenin sonu.
Ben de onu soruyor zannettim ama.
Emek 22. Cadde.
<laughs> Arıyormuş ya abla, yok emek yok. 9'a kadar gidiyor abla emek.
Levent abi.
Maşallah tek kara çekmeden yine
Aldım abi, ne biçim ya. Açmadan olur mu? Bismillah yaptık.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Nerede bu Yasin ya?
Efendim abi, yayınmayın. Arayan soran yok.
Ve şu kalabalık biraz boşalsın da.
Aynen, çok kalabalık ya.
Yine bizim indiğimiz yere isteriz arabayı gideriz.
Emeğin oraya. Tamam.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Bu kadar basit.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Sen ne diyorsun ya? Yakına mı gittin? Elinde tut. Hadi ya. Hadi aç bakalım ne yapayım?
قالوا طائركم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Yasin gitti herhalde aşağıya. Bu aşağıda açıyor sıcak ya. Yeni ısındı. Kazak giymiş.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه.